Kimsin sen diyorum. Çık karşıma konuşalım.
Cinayeti gören kişiyim. Hayatın kararsın istemezsin değil mi İrem?
Benim için birini öldürür müsün?
Ne?
Benim için neleri göze alırsın?
Ya İrem öldürmek... Öldürmek nereden çıktı şimdi?
Soruyorum.
Ya tamam onu anladım da... Ya bu fedakarlığın ölçüsü değil ki bu. Ya sevdiğim biri için canımı ortaya koyarım, o başka. Ama ölmek, öldürmek yani bunlar... Allah korusun ya. Sen iyi misin? Ha? Normalde böyle şeyler konuşmazdın.
Niye? Arabada silah yok mu?
Var, var da ne alakası var bununla?
Silah varsa birini ateş edebilirsin. Yani birini öldürebilirsin.
Ee yani?
Ben senin için öldürürdüm.
Ya ben anlamadım ki. Ya şimdi bu muhabbet nereden çıktı İrem?
Merak ettim. Soruyorum. Olamaz mı?
Hayır olamaz. Çünkü ben seni tanıyorum. Sen normalde böyle şeyler konuşmazsın.
Kafam karışık.
Neden? Bak evde de tam olarak burada kalmıştık. Bak konuşmuyoruz diyorsun. Soru soruyorum cevap vermiyorsun. Ben senin aklından geçenleri okuyamam ki.
Beni artık sevmiyorsun.
Öyle mi olsun isterdin? Hı? İrem niye aramıza duvar örüyorsun? Niye beni dışarıda tutmaya çalışıyorsun? Bak ne hissettiğini anlamamı istiyorsan. Tamam. Anladım.
Öyle değil.
Ne o zaman?
Lütfen. Sonra konuşalım mı?
Hoş geldiniz.
İyi geceler.
Sana da.
Cihangir dur, dur bir şey soracağım. Böyle şeyleri de pek sevmiyorum ama kızımın ruh sağlığı pek iyi değilmiş gibi geldi bana. Anksiyete bozukluğu var, odaklanamıyor.
Evet, bir süredir öyle.
Farkındasın yani.
Hmm.
Peki aranızda bir sorun mu var? Sana söylemek zorunda kaldım.
Yok, halledeceğiz. Yani daha doğrusu ben halletmek istiyorum. Dediğiniz gibi bir süredir böyle. Konuşmaya yanaşmıyor. Tam konuşacak gibi oluyor, sonra susuyor.
Senin onaylamayacağın bir şey yaptı. Ya da o öyle düşünüyor.
Onu her şekilde kabulleneceğime inanmıyor o zaman. Bu o demek.
Ama bu senin yorumun. Bu belli ki onun düşüncesi değil. Üstüne gitmek işe yaramaz.
Yani yorumum değil, hatam.
O kadar da değil. Madem diyecek gibi oluyor, eninde sonunda konuşacak demektir bu. Biraz zaman verelim.
İnşallah öyle olur. Konuşmadıkça kendini üzüyor.
Biliyorum, biliyorum.
Neyse, iyi geceler.
İyi geceler.